Canlarım selam. Özleştik biliyorum ama boş durmuyoruz. Acayip çalışmalar içindeyim. En son bir anket açmıştım. Demiştim ki arkadaşlar konu kamplarına başlıyoruz. Hangisinden başlayalım? Permütasyon, kombinasyon, olasılık açık ara farkla kazanmıştı. Permütasyon, kombinasyon, olasılıkla ilgili ve binom da var tabi. Öyle bir kamp yapıyorum ki yine tek PDF, tek fasikül, bir seferde çıktı alıp bütün kampı götüreceksiniz ve o kadar detaylı hazırlıyorum ki kendim bile şaşırdım artık yani. Gerçekten konu kamplarının zirvesi olacak. Permütasyon, kombinasyon, olasılık bu sefer halloluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi videomuzun konusuna gelelim. Ben size arada bir sorular paylaşıyordum. Bu sorulara beyin yakan sorular diyorduk. Biraz üzerinde düşünülmesi gereken sorulardı. Ama tabii böyle hep uç sorular falan da soracak halimiz yok. Biraz böyle sınav ayarı, bizi böyle geliştirecek soruları da hazırlıyorum yavaş yavaş. Bunların sayılarını arttıracağım. Bunlarla ilgili çözümleri de atacağım. En son Instagram'a da YouTube topluluğa da bu soruyu, şu an gördüğünüz, şurada gördüğünüz soruyu paylaştım. Instagram'dan özellikle çözümlerinizi yapmışsınız. Ne çözümler ne çözümler. Bazı çözümler güzel, bazı çözümler, her çözüm güzel. Doğru cevaba ulaşılsa da ulaşılmasa da her uğraşılan çözüm güzel. Bazıları birazcık uzun olmuş, çözüme ulaşılmış. Bazıları kısa olmuş. Gerçekten hani beyin yakan soruya tam böyle hakkını vermese de gerçekten böyle bazılarınızı uğraştırmış, terletmiş bir soruya benziyor. Bu soruyu böyle çok rahat bir şekilde çözen arkadaşlar da demek ki logaritmada belli bir seviyeye gelmişiz. Beraber gelmişiz yani bizim de hiç şeyimiz yoktu yani, var değil mi birazcık? Beraber gelmişiz oraya. Şimdi çözümünü yapacağım. En fresh, en tatlı, en kısa çözümü yapacağım. Ve olayı bitireceğim arkadaşlar. Bu arada hemen geçelim. Her beyin yakan sorumuzda arkadaşlar, yani her paylaştığımız soru videosunda artık şöyle yukarıda göreceğiniz gibi bir soru zorluk baremi var. Mesela bu soruya biraz böyle çok hafif kolaya yakın orta, hani çok kolay değil soru, kolay da değil, kolaya çok yakın bir orta soru olarak sınıflandırdım. Ama tabii böyle ibrenin bu tarafa doğru yok, bu tarafa doğru gittiği sorular da gelecek. Şimdi bu sorunun çözümünü yapalım ve devam edelim. Arkadaşlar sorumuz diyor ki a kare artı x kare y kare verilmiş. Böyle karma karışık bir ifade var. Biri x artı y tabanı, biri y eksi x tabanı, biri y eksi x, biri y artı x tabanı. Aşağıda çarpım, yukarıda toplam var. Bakın en tatlı çözümü yapıyorum. Şimdi bak şöyle başlıyorum soruya. Logaritma x artı y tabanında a var ya burada. Bu aşağıda da var. Bununla sürekli uğraşmamak için buna m diyorum. Hani değişken atayalım. Logaritma bir de y eksi x tabanında a var. Y eksi x tabanında a ya da n diyorum. Bu da tamam mı? Şimdi gel bunları yerleştirelim soruda. X artı y tabanında a. Şimdi x artı, şuraya yazayım. X artı y tabanında a m'dir. Artı y eksi x tabanında a. O da n'dir. Burası tamam. Burada sıkıntı yok. Bölü dedim. Aşağıda da y eksi x tabanında a yani n çarpı y artı x tabanında yani x artı y tabanı aynı şey o a. Yani burası da m. Şimdi bak bunu parçalıyorum. Nasıl parçalıyorum biliyor musun? M bölü n çarpı m Artı n bölü n çarpı m. Parçalayamaz mıyım? Parçalarım. Tabanlar aynı işte. Tekrar topladığın zaman eski haline döner. Şimdi bak şuradaki m ile şuradaki m, şuradaki n ile şuradaki n gitti. Bunun sonucu ne oldu? 1 bölü n artı 1 bölü m oldu. Şimdi biz neye n demiştik? Logaritma y eksi x tabanında a'ya. 1 bölü n. Özelliği hatırlatıyorum size. Logaritma a tabanında b'ye x dersek logaritma b tabanında a'ya 1 bölü x diyorduk arkadaşlar. Hatırladınız mı? Yani tabanla üst yer değiştirince logaritma takla atıyordu. O zaman 1 bölü n dediğim bu n'nin tabanıyla üstünün yer değiştirmiş hali olacak. Yani ne olacak bu 1 bölü n? Logaritma taban a olacak. Üst kısım y eksi x olacak. Bu tamam. Artı 1 bölü m'de de aynı şey var. 1 bölü m'de de m'yi takla attıracağız. O zaman logaritma yine a tabana gelecek. A tabanında y artı x ya da x artı y fark etmez. Bu olacak. İşte soru benden bunu istiyor. Şimdi tabanlar aynı değil mi arkadaşlar? Aynı. Tabanlar aynı. O zaman gelin üstleri çarpalım. Çünkü arada artı var. Tabanlar aynı. Arada artı varsa üstleri çarpıyoruz. O zaman burası logaritma a tabanında y eksi x çarpı y artı x oldu. Yani arkadaşlar burası logaritma a tabanında 2 kare farkı var bak. Y kare eksi x kare. Bura y kare eksi x kare oldu. Bunu soruyormuş bana. Hocam dersen şu sorunun başındaki bilgiyi kullanma zamanı geldi. A kare artı x kare y kare değil mi? At bu x kareyi bu tarafa. A kare eşittir y kare eksi x kare olur. Bak y kare eksi x kare var. Onun yerine ne yazabiliyor musun? A kare. Yazalım hemen. Logaritma a tabanında a kare. Logaritma a tabanında a karede ne olacak? 2 başa geçecek. 2 tane logaritma a tabanında a'dan cevabımız 2 olacaktı arkadaşlar. Çoğu kişi 1 bulmuş. 0 bulanlar var. Eksi 1 bulanlar var. Eksi 1 bölü 2 bulanlar var. Cevabımız 2 olacak. Bakın çarpanlara ayırma, rasyonel sayıda işlemi bile kullandık. Doğal olarak tabii ki logaritmanın ters dönme özelliğini kullandık. Tabanlar aynıysa üstleri çarparız özelliğini kullandık. Üstü başa atmayı kullandık. Tabanla üstü aynıysa 1 özelliğini kullandık. İşte ÖSYM soruları böyle olur arkadaşlar. Bu tam bir ÖSYM sorusu. Sana kolay gelebilir, zor gelebilir, orta gelebilir. Ama bu tam bir ÖSYM sorusu. Çünkü logaritmanın bir sürü kazanımını bir soruda sorabilmiş. Ara ara böyle sorular atmamı devam ettirmemi. Bu nasıl bir cümle oldu ya? Ara ara böyle soru atmaya devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar sizi yorumlara da bekleriz. Videonun sonunda da söyleyeyim. Tekrar reklamını yapayım yani. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom.
İnanılmaz bir kamp geliyor arkadaşlar. Yani beklentiyi arşa dağa çıkartayım. Çünkü inanılmaz güzel bir şey olacak. Bir kere PDF'e aşık olacaksınız, onu söyleyeyim. Çünkü her soru tipinden fazlaca var. Yeni nesil sorulardan fazlaca var. Hem tyt hem ayt hepsini içine aldık. Yani hem tyt hem AYT'ye de uygunluğu var. Ve çok güzel bir kamp olacak. Sonunda permütasyon, kombinasyon bu seriyle hallolacak. Onu da söylemiş olayım. Kendine iyi bak. Hepinizi çok seviyorum gençler. Görüşürüz.